Ulus Pazarı tekrar kuruldu. Edirne'mizin göz bebeği olan pazarımız, Edirne'ye e, şey olmuş, e, örnek olmuş bir pazarımız bugün de faaliyetlerini sürdürüyor. Müşterilerimiz, halkımız, Edirne halkımız, dışarıdan gelen Bulgar vatandaşlar pazardan yoğun bir şekilde alışveriş yapıyorlar. Edirne çarşılarından alışveriş yapıyorlar. Edirne'ye renk atıyorlar. Pazarın e, sayesinde bir hareketlilik, bir canlılık sağlanmaktadır. E, Kış ayı olmasına rağmen önümüzdeki günlerde bu hareketin daha da çoğalacağı, e, merkez pazar yerinde, Edirne merkez pazar yerinde hareketlilik sürmekte. E, Herkese iyi alışverişler dileriz.
Abi geçtiğimiz haftalarda Bulgar vatandaşlar daha az gelmeye başlamıştı.
Normalde hava şartlarının şey vermemesi, imkan vermemesi dolayısıyla tabii gidiş gelişlerde mutlaka azalmalar oluyor ama tabii ki normaldir bunlar. Hava şartları şimdi düzeliyor. İşte yaz gelecek, yaz geliyor. Normal alışverişleri daha kat kat yapacaklar. Pazarımız merkezi bir yerde. O yüzden e, alışverişini rahat rahat yapabiliyorlar. Çarşıyı gezebiliyorlar. Tarihi yerleri gezebiliyorlar. Otellerde konaklanabiliyorlar ve bu şekilde de e, alışverişler yapıyorlar. Bu daha ileriki günlerde daha çok hareketlilik olacaktır.
Ge- geçtiğimiz haftalara göre bugün biraz daha.
Bir sıkıntı. Her tabii, tabii her kış döneminde bu şeyler olur, azalmalar olur. Kendi vatandaşlarımız, Edirne halkımız tabii e, kış kış aylarında tabii ki insanların alım güçleri düşer ama yaz aylarında alışveriş zamanıdır. Bu daha çok çoğalır. E, bunda bir sıkıntı yok.
Hızlı tren çalışması size etki yaptı mı?
Hızlı tren, hızlı tren çalışması e, uzun sürüyor, yapıl, yapılıyor, hızlı bir şekilde şey yapılıyor. Bizim sadece e, otoparklarda bir düzenleme yapıldı. İşte onlarla ilgili sıkıntılarımız biraz oldu. O da bitince, hızlı tren çalışmaları bitince bölge daha e, açılacak, ferahlayacak, daha şık olacak. E, o şık olunca da tabii bu sorunlar ortadan kalkacak. Tabii ki külfet olmadan nimet olmuyor. E, o da hızlı trenimize şart, bir an önce yapılması lazım. Edirne'ye hediye edilmesi lazım. E, vatandaşlarımız, halkımız da bunu bekliyor. E, bu gibi kısa dönemli şeyler, e, sıkıntıları hep birlikte yaşayacağız, atlatacağız. Gerekli şeyler, tedbirler belediyemiz tarafından alınıyor.
yirmi lirayla, yirmi lira. Abla yirmi abla.